Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu ayına doğanlar için, yükselen Akrep Burcu için on üç yirmi Mayıs haftası için tarot açılım yapıyorum. Bakalım on üç yirmi Mayıs haftasında neler görünüyor? Kartlarımız size neler söyleyecektir Akrep Burcular. Evet ve niyetim Akrep Burcu niyetim, yükselen Akrep Burcu niyetim. Kanalıma abone olanlara, video beğenenlere, yorumları yapanlara niyet ediyorum. Ve her izleyicilerime şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Akrep Burcu, yükselen Akrep Burcu. on üç yirmi Mayıs haftası, on üç yirmi Mayıs haftası, on üç yirmi Mayıs haftası Akrep Burcu. Evet, değnekler dolu bir hafta olacak. Hareketli bir hafta görünüyor. Buradan da görüyorum. Evet. Bundan da görüyorum. Bak, hareketli bir hafta görünüyor. Tılsım Kraliçesi birinci kartımız. Evet, Akrep Burcu, bütün izleyiciler için söyleyeyim, verimli bir hafta başladı. Çok işiniz var. Çok e, ayrıca özellikle rutin işlerinizi yoğun görecek bir hafta görünüyor Akrep Burcu. Evet, biraz zorlanacaksınız. Ama bunlar da, bunları da bitirmek için de enerji sahibi olacaksınız. Bunu unutmayın ki bir e, çok işi görünüyorsa bunu korkutmasın size. Bu sorumlulukları, bu işlerinizi üstlenin. Çünkü başarılı bir şekilde tamamlıyorsunuz ve karşılığı da bir ödül, bir hatta bir e, şey olabilir. E, tebrikler alacaksınız. Bak, bir şey yapacaksınız ve bundan dolayı tebrik alacaksınız. Tebrikler mesajını göre gel, geliyor. Evet, Tılsım Kraliçesi, Değnek Kralı. Ayrıca burada bir çift görüyorum. Tılsım Kraliçeleri ve Değnek Kralları, Değnek onlusu. Aranızda bu bir çift olabilir ve aranızda biraz ilişki, biraz zorlanıyorsunuz görüyorum. Bir, bir, bir sorunlarınız var ve bunlar size zorlandığını. Bir yükleriniz var. Belki bu evli çift olabilir. Bir borçlarınız var olabilir. Ya da başka bir şey yapmak istiyorsunuz. Bir hedef, hedefiniz var. Ama bak, bu hedefiniz ne kadar zor görünse bile arkadaşlar, buradan görüyorum zafer kartı görünüyor size. Bütün zorlukları atlatacaksınız. Ve hedefiniz neyse, bak bu, burada bir hedef, borçlarınız neyse, bunu bak, bunun üstüne geleceksiniz. Bunu anladığım kadar başarılı bir şekilde o E, tamamlayacaksınız. Ya da mesela bu iki çift ikiniz beraber olmak için bir engeller varsa, bir böyle bir düşünüyorsun, bizim beraber olmamız çok zor oluyor. Bu bir akrep izleyici için iki akrep izleyici olmama gerekiyor. Bir akrep, e, bak tılsım kraliçesi toprak grubunda ve değnek kraliçesi ateş grubunda bir burçlar olabilir. Mesela Boğa, Başak, e, Oğlak Burcu ve buradan ateş grubunda e, İkizler, Terazi ve neydi o? İkizler, Terazi. Bu böyle burçlar e, olabilir. Mesela bir akrep burcu ve karşınızdaki çift bu burçlardan olabilir. Anladığım kadar buna göre aranızda beraber olmak büyük bir engeller olabilir. Ama kartlarımız diyor ki bu da engelleri aşabileceğinize, bunu unutmayın. Ve bir haberiniz var. Değnek prensi, bir haberiniz var. İlginç, yeni bir girişim ilgili bir haberiniz olabilir. Yeni proje ilgili bir haberiniz olabilir. Ve bu haberden sonra sanki bir şey ulaşıyorsunuz, bir şey başarılı tamamlıyorsunuz. Bak bir girişim, bir girişim burada değil, bu girişim görünmüyor. Ee, bazı bak böyle bir haber alacaksınız. Sanki bütün olaylar, bütün durumları sizin istediğiniz gibi oluştuğu, koşullar sizin lehine iyileştiğini, bu bununla ilgili haber alacaksınız. Kupa Kralı, belki bekar olanlar burcu varsa anladığım kadar ilişkilere farklı bir seviye taşımaya hazırsınız. İlişkiniz varsa belki artık bir buradan ayrıca bir ilanı duyuyorum, görüyorum. Bak bir ilan, bir şey edeceksiniz. Bir şey itiraf edeceksiniz bazı akrep burcular. Bu birler duygular olabilir, birler ilişki olabilir. Bir şey kabul edeceksiniz. Güzel bir şey. Bu kabul imzalayacaksınız olabilir. Bak bir imzalar da olabilir. Değnek şövalyesi ve kılıç şövalyesi. Ee, buradan arkadaşlar ayrıca iki şövalye buradan görüyorum. İki şövalye arasında bir çatışma olabilir. Bak biraz gergin bazı akrep burcu burada bir gerginlik görünüyor. İki arkadaşlar arasında, iki, iki kişi arasında bir gerginlik görünüyor. Özellikle öyle söyleyeyim.
Nasıl Akrep Burcu bu gerginliği gelecek hafta özellikle sakin olmanız gerekiyor. Çünkü birler burada e, belki bir yola gideceksiniz. Bak bir, özellikle bir araç kullanıyorsanız Akrep Burcular buradan birler yolunuzda bir şey beklemediğiniz bir şey karşı karşı gelebilir, gelebilir. Size çok fazla sinir edebilir. Onun için bak yanlışlar yapabilirsiniz. Unutmayın ki yanlışlar yapabilirsiniz. Ee, onun için her duruma karşınıza ne, ne çıkarsa çıksın bu durumu sakince, olgunca karşılamanız gerekir. Kılıç onlusu burada bak bir bitiş görünüyor. Üçlü bir vakit, birinde bir anlaşmazlık varsa üçlü bir vakit. Burada üçlü bir vakit görünüyor. Ee, bir düşmanlarınız varsa ya da boşanacaksınız ya da hmm, öyle söyleyeyim boşanmalarınız varsa, adalet ilgili iş durumlarınız varsa, adalet, adli ilgili durumlarınız varsa bu üçlü vakit bunlar sonuç, sonuçlanacak ve sanki bir yerden bir e, yeni bir elinize geçecek para, yeni bir bundan bunu sonuçlanından sonra hayır, elinize yeni bir fırsatlar geçecek, öyle söyleyeyim. Belki geçmişinizle ilgili bir anlaşmazlık yaşadınız. Belki dediğim gibi birler boşanıyor olabilir, birler farklı bir e, farklı bir durumdan dolayı para ilgili burada anlaşmazlıklar olabilir. Bir şeyiniz var. Hoş olmayan bir durumları var ve bundan, bundan dolayı bir şey olmuşsunuz. Adli hmm, dava, dava açtınız olabilir. Mahkeme olmuşsunuz olabilir ve bu kartımız diyor ki üç vakti, üç daha çok üç hafta öyle söyleyeyim. üç hafta en fazla. Ee, bu durumu sonuçlanacak ve sanki bunun sizin lehine sonuçlanacak böyle görüyorum. Adalet keskin ve size acı çektirenlere, size haksızlık yapanlara bir ceza gelebilir. Öyle söyleyeyim, bir ceza olabilir. Ayrıca dediğim gibi bak yolunuzda gidecek yollarınızda dikkat edin. Dikkat edin çünkü burada bir hataya bak aniden bir hata yapabilirsiniz. Bak burada hmm, burada bir ceza alabilirsiniz. Para ceza bak para ceza ola gelebilir. Ee, gideceğiniz yollara. Özellikle hızlı bak burada hızlı gidiyorsunuz görüyorum. Hızlı ee, bak Akrep Burcu özellikle araba kullanıyorsanız hız gelecek haftada hızlı dikkat edin. Bak bu kartlarımız size bir uyarı veriyor, tekrar söylüyorum.
Hmm. Ve hadi arabayla gitmiyorum. Birileri seni bir yerde sinir edebilir. Bak buradan öfke kontrol etme. Unutmayın. Öfke kontrolü kaybetmeyin. Çünkü bundan dolayı bak adalet kartımız diyor. Adalet, bak bir hata yaparsanız bunun sonuçları katlamak zorundasınız. Her zaman adalet kartı böyle bir şey verir size. Bir uyarı verir. Ve buradan biraz gergin durumları görüyorum bak. Değnek, şövalye, kılıç, şövalye, iki şövalye kılıçlar çekilmiş. Bir savaş, bir savaş başladınız. Bak bir, şey, bir şeye karşı savaş açtıysanız, işte savaş başladıysa bu adil bir savaş olsun. Bu adil bir savaş olsun. Ve tılsım ası dediğim gibi belgeler imzalıyorsunuz. Bak buradan bir belgeler imzalayacaksınız görüyorum gelecek haftada. Resmi belgeler onlar, kontratlar. Bir şey bitmiş olabilir. Belki bir kontratınız bitmiş. Üçlü vakitle bir kontratınız bit, e, yenilemeniz gerekir. E, sözleşmenizi bilmiyorum, bir şey bir yenilemeniz gerekecek. Çünkü bak burada resmi bir belgeler var. Resmi belgeler imzalam, imzalıyorsunuz. Ama bir şey bitmiş. Bir şey bitmiş, kötü bitmiş. Öyle diyeyim. Ve bu hemen gelecek hafta belki imzalamayayım. Bu, bu, bu vakit üç hafta üç hafta görünüyor. Belki birileri üç gelecek haftada olabilir. Belki de üç üç hafta içinde en fazla. Evet, şimdi bakalım akrep burcular, ev, yüzük. Evet, ev, yüzük ve e, yıldızlar. İş yerinizde bak e, bu ev sizin evinizi gösterir, malı mülkünüzü, ev hanınızı ya da iş yerinizi gösterebilir. Bu kartımız diyor ki iş yerinizi dersem gelecekte önemli bir anlaşmalar yapacaksınız, başarılı bir anlaşmalar yapacaksınız. Yeni bak kendi işiniz varsa yeni ortaklıkları, yerde muş, yeni müşterilerden çalışacaksınız. Gelecekte Gelecekte de çok yakın, öyle söyleyeyim. Bak burada değnek kartlarımız görünüyor. En fazla öyle söyleyeyim on hafta. on hafta en fazla. Hmm, bu bir anlaşmalar, önemli bir anlaşmalar imzalanacak. Bu on hafta içinde.
Eh, ve belki gelecek haftada bir yerde ilan alacaksınız, bir haber duyacaksınız ve ondan sonra önemli bir imzalar imzalayacaksınız. Evet, bunun kolay olmayacak ama olacak. Birileri için bu bir yeni evlilik görüyorum. Bazı akrep burcular bir evlilik geleceğinde bir evli evlenmeye düşünüyorsunuz, bir aile kurmaya düşünüyorsunuz. Doğru yoldasınız. Doğru bir kişiyle, doğru bir kişiyle evlilik yoluna giriyorsunuz. Bilmiyorum, bak kartlarım böyle bir şey söylüyor. Evet, burada bir ayrıca farklı burada bir durum çıktı. Burada bir kadın bir şey bitirmiş. Bir bitirmiş, bir hesaplaşma var. Evet, birler de boşanacaklar, buradan görüyorum. Bir hesaplaşma olacak ve bu mahkeme önünde hesaplaşma olacak. Bu kadın boşanmaya düşünüyor ya da bu kadın bir şey hayatından bir şey bitirmiş ve bundan dolayı bir taz, tazminat mı alacaksınız? İşinde, işinde ayrılıyorsunuz, işinde tazminat alacaksınız, eşinde ayrılıyorsunuz. Böyle bir durum görünüyor. Para var. Evet, bir paranız var. Ee, para geliyor. Bir erkek sana bir para, erkekten gelecek bir para görüyorum. Ee, ve bir, bir anahtar. Bir anahtar var. Ne demek? Demek ki yeni bir e, birileri için, özellikle erkek izleyici, yeni bir gelir kapılarınız açılacak. Yeni bir gelir kapı. Çünkü kapı, anahtar bir kapı açıyor. O zaman yeni bir kapıları. Tabii birileri için demek ki bir erkek size bir hediye edecek. Farklı bir şey, yeni bir şey hediye edecek. Evet, böyle bir durum çıktı. Şimdi bakalım melek kartlarımız, bakalım neler, hangi mesajlar verecekler bize. Ee, bak özel erkek izleyicileri için söylüyorum. Akrep burcular, burada size yeni bir kapılar açılıyor. Kadın izleyicileri için söylüyorum. Erka, erkek aracıyla erkek aracıyla yeni bir gel, e, iş kapıları, yeni bir gelir kapılar açılıyor. Toprak altısı para zamanı ya da çaba hediyeleri bak. Paradan bu zaman ya da çaba. Demek ki ne dedim? Bir şey çabalıyorsunuz. Gelecek hafta bunu çabalarını karşılığı alacaksınız. Yeni kariyer fırsatları. Evet. Bakar mısınız? Kartlarımız ne güzel söyledi. Demek ki bir kariyer fırsatlar görünüyor. Yeni bir kariyer fırsatlar. Dediğim gibi belki bir işte ayrıldınız. Yeni bir işe başlayacağınıza. Çünkü dediğim gibi bir bir imza bir şey imzaladığınızdan sonra, bir belge imzaladığınızdan sonra yeni bir fırsatlar, demek ki yeni bir kariyer fırsatları açılıyor. Bir kredi almak ya da borçlar ödemek. Evet. Birler için bu bitiş, demek ki birler kredi bitirecek, yeni bir birler kredi alacak. Bir kredi alacaksınız, bir şey bir kapatacaksınız.
Ateş altısı zafer, iyi haberler yolda bak, iyi haberler yolda görüyorum arkadaşlar. Toplum tarafını tanıma ya da ödüller. Bir kart daha bakalım. Su kralı, kalbi ve zihniyetindeki etrafındaki aç, güvenilir ve gönülde bir tavsiye. Evet, kalbindeki ve zihnindeki etraflarındaki insanlara paylaş. Rahatlayacaksın. Bak yükü var demek ki, bir kalbindeki birikmiş bir yükü var. Bununla rahatlayacaksın. Güvenilir ve gönülde tavsiye. Evet, bir şey yapacaksan dediğim gibi, hayır, güvenilir bir insanlar sana önemli bir tavsiyeler verecekler. Öyle söyleyeyim sevdiği insanlar. Evet, Akrep Burcu açılımımızı sona erdi. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.